Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Öğretmenler Odası buluşmaları kapsamında Eskişehirli öğretmenlerle bir araya geldi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in açıklamaları eğitim sisteminde önemli dönüşümler eşiğinde olduğunu gösteriyor. Gündem olacak bu konularla amaçlanan eğitim sisteminin canlanması ve öğrencilerin daha büyük başarılar elde etmesi gibi görünüyor. Yapılan bu değişiklikler daha parlak bir eğitim geleceği inşa edilmesini temenni edilmektedir. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin göreve geldiği günden bu yana öğrenci, veli ve öğretmenlerin görüş ve önerilerine her zaman açık olduklarını dile getirdiler.
Biz de bakanlık olarak bu kısa süre içerisinde hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Bakanlık Merkez Teşkilatı'ndaki ben dahil bakan yardımcısı arkadaşlarımız şu anda il il problemlerle ilgili tedbirler, alınması gereken tedbirlerle ilgili bir çaba içerisindeyiz. Biz de bugün bu kapsamda Eskişehir'de Vali Bey'in ve milletvekilimizin misafiri olduk. Eskişehir'deki eğitim değerlendirme toplantımızı yaptık. Problemlerimizle ilgili e, neler yapabileceğimizi analiz ettik. Ben sadece birkaç rakam verip sonra e, bir analiz yapmak istiyorum. Bunlar unutuluyor, unutulduğu için söylemek istiyorum. iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında Eskişehir'deki toplam derslik sayısı dört bin yüz otuz. Şimdi ise inşaatı devam eden yatırım programında olanlar hariç toplam derslik sayımız sekiz bin iki yüz doksan iki. Yani bu yirmi yılda derslik sayısı iki kat artmış durumda. Bence bu çok önemli bir gösterge. Aynı rakam öğretmen sayısı için de geçerli. iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında altı bin dört yüz altmış sekiz öğretmenimiz var. Şimdi ise on üç bin yüz otuz beş öğretmenimiz var. Bu önemli. Ee, ortalama bir Batı ülkesinde eğitim öğretimle ilgili istatistiklerde, göstergelerde bu türden büyük değişiklikler devrim olarak nitelendirilir. Biz çok fazla içinde yaşadığımız için bunun farkında değiliz belki, göremiyoruz. Ee, o yüzden bunu hatırlatmak gereği hissettim. Ders başına öğrenci sayısı itibariyle baktığımızda da Eskişehir'de şu an itibariyle ilk öğretimde evet orta öğretimde toplamda derslik başına düşen öğretim, öğrenci sayımız yirmi iki civarında. Bu da e, oldukça güzel bir gösterge. Aynı şekilde Öğretmen başına düşen öğrenci sayısı itibariyle baktığımızda da ilkokullarda on beş, ortaokullarda on iki, ortaöğretim kurumlarında on bir. Bu da çok e, iyi bir gösterge. O yüzden de burada emeği geçen e, valilerimizi, il milli eğitim müdürlerimizi, siyasetçilerimize teşekkür ediyoruz. E, kuşkusuz Nabi Hoca bakanlığı döneminde burada ben kendisinin müsteşarıydım. Çok büyük katkıları var. Ona da e, ayrıca teşekkür etmek istiyorum.